Kitabın içeriğine bakarsak kitabın 3 tane temel kısmı var. Bir tanesi ön söz, yani ön kısmı, monomit kısmı. Monomit dediği şey aslında bu kahramanın sonsuz yolculuğunun tekil bir mit olduğuna ilişkin. Yani semavi dinler olsun, işte tarih öncesi dönemki mitolojik hikayeleri olsun, doğu mitolojileri, batı mitolojileri olsun, hepsinde kahramanla ilişkili olan hikayelerin tek bir mit olduğu, tek bir mitolojik hikaye olduğunu söylüyor. Ve bunu da anlatırken iki kısma bölmüş. Bir tanesi kahramanın macerası, örüntüyü anlattığı kısım ve kitabın ana karakterini oluşturan kısım o. İkinci kısımda kozmogonik çevrim. Yani kozmogonik dünyada, yani dünyanın kendisini algılarken ki kahramanın oradaki rolünün ne olduğunu anlatmaya çalışma gibi bir yer var. Ama en bilinen, tanınan ya da formülize edilmiş olan kısım birinci kısmı. Birinci kısmında kendisini üç bölüme ayırıyor. Yola çıkış, erginlenme ve dönüş olarak karşımıza çıkıyor. Ve bunu da ayrılma, yani yola çıkış, erginlenme ve dönüş olarak buna monomit'in çekirdek birimi olarak isimlendiriyor. Yani bu üç ana bölüm yola çıkma, başkalaşım geçirme ve geri dönme monomit'in, yani tekil olan o kahraman mitinin çekirdeğini oluşturduğunu söylüyor ki biz bu bölümleri de şimdi tek tek